Burak Elmas başkan seçilirken etik değerlerden, Galatasaray kültüründen, camiayı birleştirmekten falan söz etmişti. Ne yalan söyleyeyim, ben de inanan spor yorumcularından bir tanesiydim. Çok güzel bir rüzgarla başladı. İyi işler yaptı, yanlış işler yaptı. Hayal ettiği gibi olmadı ama dün duyduklarım beni acayip üzdü. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş ve Trabzonspor'un toplum önünde olan kulüplerin her anlamda örnek olması gerektiğini düşünüyorum. O kulüp liderlerinde söylemleriyle eylemlerin birbirinin tutması gerektiğini iddia ediyorum. Bunu topluma borçlular, camialarına borçlular ama işte Galatasaray'da batıya açılan pencere pencereyi kapatmış. Fikri hür, vicdanı hür Galatasaray, fikri hür, vicdanı kör Galatasaray haline gelmiş. Taht savaşları, ibra savaşları sürüyor. Gariben Galatasaray taraftarı kulübe üye olmalarının türlü yollarla kesilen, geleneklerle kesilen Galatasaray taraftarı da sportif sonuçlar üzerinden yorumlar yapıp duruyor. Şimdi çok önemli iki tane konu hakkında görüş bildireceğim. Bu ibra savaşlarının ne kadar ayıplı işlere sebebiyet verdiğini gözler önüne sereceğim. Çıksınlar, yalanlasınlar, doğrusunu anlatsınlar, hepimiz öğrenelim. Bir, yakışıksız bir davranış. Dün Galatasaraylılar için gerçekten gurur verici, maddi manevi çok değerli bir iş yapıldı. Galatasaray'ın dünya üzerinde bir spor tesisinde kurulmuş en yüksek güçte elektrik üreten santrali Guinness Rekorlar kitabına girdi. Çok prestijli bir iş. Bütün dünyanın yenilebilir enerji kaynaklarıyla ayakta durmaya çalıştığı dönemde bir kulübün atıl olan 40 bin metrekarelik alanına güneş enerjisi panelleri düzenleyip yaklaşık 20 milyon dolar gelir elde etmesinin sonunda, filmin sonunda rol model haline gelmesinin de bir belgesiydi bu. Guinness Rekorlar kitabına girmese ne olur? Çevreci bir eylem, doğru bir eylem, finansal katkısı yüksek bir eylem. Ayrıca dünyada da ses getirecek bir iş. Ne oldu toplantıda? Rahmetli Mustafa Cengiz'le projenin fikri mimarı Yusuf Günay'ın isminden birer defa bahsetti Burak Elmas. Bir tanıtım filmi hazırlanmış. Tanıtım filminde Vefatına çok az bir süre kalan Mustafa Cengiz'in bu imzadaki görüntüsünden, sözünden bir kelime yer vermemişler. O sözleşmeyi imzalayan ekipten olan, o gün masada olan Yusuf Günay ile Abdurrahim Albayrak törene çağrılmamış. Sonra Galatasaray etik değerleri şunlar bunlar. Ya böyle bir mutlu günde bir işe ön ayak olan insanları o toplantıya davet etmek Burak Elmas'a ne kaybettirebilirdi acaba? Ki ilkelerden, etik değerlerden en çok bahseden isim de Burak Elmas'ın bizzat kendisi değil mi? Yüceltirdi, yapmadı. Hata yaptı ulan dedim. Niye acaba? Niyesi var mı işte? İbra savaşları. Başka da hiçbir sebebi yoktur. Galatasaray da bu anlamda acayip bir kulüp. Asıl habere de az sonra geliyorum. Yani bunu bir yere koyalım. Bu çok ayıp, çok hiç yakışmadı. İbra savaşları meselesi de bir Fatih Hoca gittiği günden beri sürekli pişirilip pişirilip öne konuyor. Ama işte 2 gün sonra cumartesi günü Galatasaray Genel Kurulu İbra'ya sunulacak. İbra önemlidir Galatasaray'da. Mustafa Cengiz şampiyon oldu, ibra edilmedi. Bir daha şampiyon oldu, bir daha ibra edilmedi. Perişan oldu, 6. oldu, ibra edildi. Belki vefatının da etkisi vardır. Sedat Doğan'ın yaptığı konuşmanın da etkisi vardır, bilinmez. Şimdi geçen sene gol averajıyla kaybettiler. Bu hafta sonu gene ibra edilmeyebilirler. Acayip acayip işler. Gelelim ibra savaşlarına. Küçük bir grup, azınlık bir grup beni ibra ettirmemek için uğraşıyor ama falan dedi ya başkan. Yani daha önceki iki yönetimi kendisi ibra etmiş gibi adeta, yani ibra etmediğini de açıkladı. İdari açıdan beğenmiyorsan ibra etmezsin. O hak Burak Elmas'ta varsa herkeste var ama Burak Elmas ibra edilmek istiyor. Nasıl mı ibra edilmek istiyor? Maalesef kanıtlayamam ama çok ikna edici, çok üzücü Galatasaray açısından bir olay yaşandı. Hani Burak Elmas diyor ya, Türkiye Futbol Federasyonu çürümüş bir organizasyon. Eşit suça eşit ceza vermiyorlar, onu düzelteceğiz, böyle şey olmaz falan. Galatasaray'da ne oldu biliyor musunuz? Galatasaray'ın Sicil Kurulu Başkanı Selçuk Erdoğmuş ve 6 Yönetim Kurulu üyesi Disiplin Kurulu tarafından kulüpten ihraç edildi. Yönetim Kurulu alelacele bir toplantı yaparak Mali Genel Kurul'a yetişecek şekilde ihraçları onayladı ve Galatasaray'da ihracı kulüpte yapamıyor, genel kurul üyeleri yapıyor. Genel kurulda Selçuk Erdoğmuş ve ekibinin kulüpten ihraç edilip edilmeyeceği oylanacak.
Galatasaray Genel Kurulu çok ilkelidir. Yersen. Anlatıyorlar ya öyle. Galatasaray Başkanı'na küfreden, Ulu orta küfreden televizyondan, sosyal medyadan. Küfür diyorum ha, yani hakaret, eleştiri falan demiyorum. Küfür. Galatasaray kulübünün bayiliğini yaparken sahte forma üreten, satan adamları genel kurulda oylamaya sunuyorlar. Reddedilmiştir diyorlar ihracı. Öyle ilkelidir Galatasaray. Fikri hürdür, vicdanı hürdür. Kimsenin yanına hiçbir şey bırakmaz. Şimdi araştırdım bu Selçuk Erdoğmuş sicil kurulu üyelerinin liseliler de var. İhracının arkasında ne var? Büyük bir suç işlemiş olması lazım bu adamların. <laughs> Öğrendim. Henüz bir suça ulaşamadım ama geçmişte yaşanan bir olayı yakaladım. Belki biliyordur Galatasaraylıların bazıları. Sicil kurulunda eskiden görev yapan iki kişi görevi suistimalin ötesinde suçlamalarla savcılığa verilmiş. Yani birisi gelmiş kulübe şikayet etmiş, demiş ki ya benden para aldılar seni üye yapacağız diye. Beni de üye yapmadılar. Orada bir dolaplar dönüyor demiş. Bir araştırmışlar, böyle çok insan varmış. Sonra üyelik yüz yüze yapılıyormuş. İşte teberru makbuzları karşılığında para veriyormuşsun. Makbuzlarla, kesilmiş makbuzlarla üye yapılan insan sayısında uçurum varmış. Ne olmuş? Savcılıkta yürüyor ama gerçekten yüz kızartıcı suçlar bunlar ve sanıyorum o iki üye ihraç edilmiş. Hepinizin bildiği, Galatasaraylılar için söylüyorum, Serdar Eder o kurulun başkanıydı. Disiplin kurulu ona bir yıl hak mahrumiyeti cezası vermiş. İşte büyük ayıplar işleyenleri, hatta suç işleyenleri affeden genel kurul, okul arkadaşları Serdar Eder'in de hak mahrumiyeti cezasını kaldırmış. Ama Serdar Eder çok kızmış. Bir de büyük bir olay vardı, hatırlar mısınız? Galatasaray Lisesi öğrencileri ayrıcalıklıdır. Mezun olur olmaz üye olmaya hak kazanırlar. 210 kişinin lise mezunu 141'in üyeliğinde problem çıkmış. Sahte imzaları tespit etti yönetim, yani sicil kurulu. Adamları davet etti, çocukları. Dedi ki çocuklar sizin imzalarınız sahte imzalarla dolu. Gelin şu formlarınızı doldurun, kulübe üye olun. Sadece iki tanesi gitti ama onların üyelikleri askıya kaldırınca Serdar Eder'in öfkeden deliye döndüğü ya da liseli tayfanın söyleniyor. Bunun Takibi sonucunda onlar bize bunu yaptılar, mahkemeye düşürdüler. Bizim üye kabulümüz konusunda çocuklarımızı mağdur ettiler. Bunları atın. Siz bunları atarsanız biz de yaklaşık 200 kişilik genç üyelerle sizi ibra edeceğiz dedikleri ileri sürülüyor. Oha ulan olmaz dedim, böyle şey mi olur? Yani bir insanı ihraç edeceksen yüz kızartıcı suç işlemesi lazım. Bu tebligat Sicil Kurulu Başkanı'na geliyor. Sicil Kurulu Başkanı Disiplin Kurulu'na gidiyor. Diyor ki yani neyle suçlanıyoruz? Yani işte öyle bir şey var. Ne var? İşte öyle bir şey var. Ya somut suçu söyleyin de savunma yapayım. Diğer üyelere tebligat bile yapmıyorlar. 7 üye ihraç. Niye? Usulsüzlükleri ortaya çıkardılar diye. Niye? İbra edilmek için. Doğruysa felaket. Yanlış olma ihtimali düşük. Galatasaray etik değerleri, Galatasaray öyledir. Batıya açılan pencere pencereyi kapatmış. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan hiçbir farkı kalmamış eleştirdikleri. Ya bu kovduğunuz, attığınız insanların çoluğu çocuğu var. Gerçekten bir suç vardır. Suçu bam diye koyarsınız masaya. Pardon derler, yüzleri kızarır, ayrılırlar. İbranız bassın. İbra edilmek için amiyane olacak. Kul hakkına girilir mi ya? Nedir bu kardeşim bu taht savaşları? Orada olmak ne sağlıyor size de var olduğunu söylediğiniz değerleri ayaklar altına alabiliyorsunuz? Burak Elmas'a buradan seslenmiştim. Galatasaray küme düşmüş, kimsenin haberi yok demiştim. Galatasaray başkanına stadyumda küfürlü tezahürat yaptılar. Gözlerinin içine baka baka. Varsa üye ihraç edin demiştim. Savcılığa verin. O onunla ilgili ne işlem yapıldı bilmiyorum. Çünkü kalabalık bir grubu karşıya almak zor iş. Bunu idare edebilirler kendi aralarında. Disiplin kurulu üyeleri Galatasaray'ın. Bakın telefonuma çok kolay ulaşırsınız. Arayın. Deyin ki Hakan Bey bizim hakkımızı yediniz. Bu adamlar var ya bu adamlar onu da yaptı bunu da yaptı. Suçtur deyin. Ben buradan hatta televizyonlara da bağlanarak sizlerden özür dileyim. Hiç utanmam. Hakkınızı teslim ederim ama. Ayıptır ya. Nasıl bir hukukçuluk bu?
Nasıl bir Galatasaraylılık bu? Ali Sami Yen Bey bu kulübü kurarken sizin hayal edemeyeceğiniz işte pozisyonlar aldığınız, görevler aldığınız kurulları kurarken, kulübü kurarken 16-17 yaşlarındaydı bu çocuklar. Belki daha genç, belki bir iki yaş daha büyük, fark etmez. Bu kulübü bu hale getireceğiniz herhalde akılların ucundan geçmezdi. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu sözlerim Fenerbahçe için de geçerlidir, Beşiktaş için de geçerlidir. Ama bütün renkler aynı hızla kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler durumu da var. Silkinip kendinize gelin diyeceğim ama kimsenin umurunda bile olmaz. Ya orada biri var konuşuyor zaten 50-100 kişi seyrediyor falan deyip geçersiniz. Ama yatağa kafanızı koyduğunuzda kendinizi vicdanınıza nasıl aklarsınız bilemiyorum. Yazıklar olsun. Sadece onu diyorum bir gazeteci olarak. Anlatın, anlatın doğruları herkes bilsin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.